Herkese merhabalar. Özlediğimiz Hans Niemann geri döndü. Bir dönem çok puan kaybetti. 2700'lere çıkmıştı ama 2659'a kadar düştü. Şimdi ise Hırvatistan'daki turnuvada fırtına gibi esiyor. 7 turda rakiplerinden 6,5 puan aldı ve performansı Carlsen'i bile kıskandıracak 3003 ve 22.6 elo puanı kazanmış durumda. Şimdilik daha 2 tur var. Hans Niemann'a güveniyoruz. O iki turda da en az 2 puan çıkartacaktır. Fazlası yok zaten. Peki Hans Niemann'a ne oldu? Daha önce adeta acemi bir büyük usta gibi oynayarak bir sürü puan kaybetmişti. Herkes de artık Hans Niemann'la ilgilenmeye başladı. Ama şimdi Hans Niemann muazzam bir performansla geri döndü. Ünlü antrenör ve yazar Jakob Aagaard Hans Niemann'ı öven bir ileti yayınladı Twitter'da. Buna son turda ona kaybeden Sokolov'un, Ivan Sokolov'un cevabı çok sertti. Sokolov hem güçlü eski bir büyük usta hem de olimpiyatlardaki şampiyon, olimpiyat şampiyonu Özbekistan milli takımının da antrenörü. Ve diyor ki o tweet'e istinaden %98'lik doğruluğa karşı oynamak çok zor. Gecikmeli hamle gecikmesi dışında canlı yayının geriden gelmesini anlatıyor. Anti hile önlemleri yok. Bir dedektörle bile taranmıyor oyuncular diye şikayet ediyor. Açıkça Hans Niemann'ın hile yaptığından şüphelendiğini dile getiriyor. Sokolov gerçekten kaybettiği oyunda, son turdaki oyunda %90 doğrulukla oynamıştı. Ama Hans Niemann %98'de oynayınca hiç şans bulamadı ve kaybetti. Şimdi ilginç gördüğüm bir oyunu göstermek istiyorum. Yine aynı turnuvadan tabii ki. Niemann siyahlarla oynuyor. Karşısında da Bulgar usta Ivan Cheparinov. İngiliz açılışı ve hareketli merkez piyonu ilerledi. Bunlar elbette teorik hamleler. İki tarafta hızlı oynuyor. Atın tahtanın kenarında olduğuna bakmayın. E4 piyonunun zayıf kalacağını düşünüyor belki veya at F5'te oyuna girebilir. Rok sonrasında A3 fili zorluyor. Fil C5'e, fil G2, gelişim, D6 ve şimdi rok. Eğer burada at F6 yaparsa vezir F6'ya fil alır E4 yok. Çünkü bu şekilde çoban matı var. Ama roktan sonra şimdi piyon tehdit edilmişti. Kale E8 ile de Hans Niemann koruyor. D3 yeni bir hamle. Hans Niemann epey uzun düşünüyor. E alır D3. Vezir D3, at E5, Vezir C2, C6, at C3, 41 dakika 47 saniyesi kaldı. 13 dakikada inanılmaz zaman yaktı Hans Niemann. Kimileri de diyebilir ki Hans Niemann'ın siz de hile yaptığını ima ediyorsunuz ama niye bu kadar düşünerek oynuyor? Yani hile yapan birisi de pataküte oynayacak değil herhalde. Yine yani yapmayabilir diyorum nezaketen ama üst düzeyde çok insan şüpheleniyor. Başta Carlsen ve Nakamura olmak üzere. Şimdi at alır C4 yapıyor. İlginç yerlere geliyoruz. At A4'ten sonra fil E6 ve kale D1. 38 dakikası var. Nispeten kolay hamleler için o kadar zaman harcadıktan sonra şimdi çat diye bir hamle geliyor. Fil alır F2 ünlem. Kimleri diyebilir ki ya bu fedayı belki o sürede hesapladı. İyi de kale D1 buradaki en zorlayıcı hamle de değil. Burada bilgisayarın önerisi değil kale D1. İlk 5 önerisi içerisinde bile yok. Böyle belirsiz bir durumda ah rakip kale D1 gelirse ben fil alır F2'yi hesaplayayım diye kimse vakit harcamaz. Ama diyebilirsiniz ki bu adam zaten 2650 çat diye fil alır F2'yi bulamaz mı? Bakalım o sizin takdirinize kalmış. Bu arada şunu da söyleyenler olabilir. Bu adam hile yapıyorsa niye turnuvalarda bu kadar reyting kaybetti? Nasılsa yakalanmadı. Aynı sistemle devam etseydi hile yapmaya. Hans Niemann'ın bir sözünü hatırlatmak istiyorum. Online satrançta hile yaparken yakalandığında, ki itiraf ediyor hile yaptığını, neden olarak şunu öne sürüyor. 2700'e veya yüksek reytinglere çıkıp daha güçlü oyuncularla oynamak için hile yapmıştım. Şimdi bu 2700'e çıkma çabası da bu ifadeyi hatırlatıyor bana açıkçası. Evet, fil alır F2, şah alır F2. At G4, şah E1. Çünkü G1'e gitse B5, at C3, vezir B6, şah var. Boğmaca matına gidecek olay. Yani bu şekilde boğmaca matı var biliyorsunuz. Ve tabii şunu da söyleyenler oluyor sıklıkla. Elde kanıt yoksa nasıl suçlarsınız bir oyuncuyu? Kanıt olmadan nasıl olacak? Diyelim ki muazzam bir teknoloji var. Beynine çip taktı. Efendim gözüne lens taktı ve tıkır tıkır hamleleri buluyor. Ve eldeki önlemler de bunları tespit etmek için yeter değil. Böyle bir ihtimal de var.
Ayrıca evinden oynayıp da online satranç oynayıp da bilgisayar kullandığından dolayı yasaklanan yüzlerce binlerce insan var. Kimse de onların evine gidip tam hile yaparken tespit etmiyor. Neye dayanarak hileci olduklarını varsayıyorlar? Yüksek bilgisayar hamlelerine dayanarak. E3 sonrasında E3 yapmış boğmaca matı olmamak için at C alır E3, fil alır E3, vezir alır E3. Bu şekilde pardon bu varyanttı. Dolayısıyla burada at G4 hamlesine şah E1 gitmiş o şekilde kaybetmemek için. B5, kale D4. Diyor ki sen bunu alırsan şimdi A4'ü alırsan ben de C4'ü alacağım. Fil alır C4'e de vezir C4 yapacağım. Şimdi atın istekte vesaire bu C6 piyonu düşecek. Şanslar elde edeceğim diyor. Kale D4'e at E3 gelmiş, C3, fil E3, at E3'ten sonra vezir C3. Atı istemiş. Fil D5'e fil E4 ama burada hep eksi 3 artık. Hans Niemann mükemmel oynadı. Hiçbir şekilde hata yapmadı. Vezir E3 eksi 3 çok istikrarlı bir şekilde oynuyor. Herhangi bir sapma yok. Bilgisayar hamleleriyle çok eşleştiğini söyleyebilirim. B alır A4. Kale A4'ten sonra kale E5 geliyor. Kale D4 gelince G5'ten sonra beyazlar terk etmek zorunda kalıyor. Çünkü atı nereye giderse gitsin kaybedecek. At F3'e fil alır F3 var. Biraz önce kale E5 hamlesiyle belli ki F5 karesinde tutmuş ve oyunun başında kenara giden o at Cheparinov'un felaketi oluyor. Kenardaki at sıkışıyor. Kenardaki atlar sakat atlardır diye bir ifade vardır. Bakalım olaylar nereye gidecek? Hans Niemann'la ilgili iddialarını geri çekmişti. Carlsen bir anlamda barışma sağlanmıştı. Bundan sonra Hans Niemann'ı öyle kolay kolay kimsenin de suçlayabileceğini zannetmiyorum. Carlsen bile bu işin altından çıkamadı. Bakalım ileriki tarihlerde ne olacak? Eğer Hans Niemann takır takır bu şekilde performans gösterirse satranç dünyası nasıl bir tepki gösterecek Hans Niemann'a karşı? Umarım anlatımı beğenmişsinizdir. Beğeninizi esirgemezseniz sevinirim. Herkese sevgiler, saygılar.